Arkadaşlar selamun aleyküm. Uzun zamandır uzun video atmıyordum. İşlerden, güçlerden bayağı bir işim gücüm vardı. Bu aralar bayramdır şeydir. Bugün de bayramın 3. günü. Geldik, acil bir işimiz vardı, onu yapmamız gerekiyor. Bizim civcivler vardı, görmüştünüz. Çıkarmıştık o civcivleri. Ana kucağındalar. Bayağı büyüdüler, tüylendiler. Yani sıcaklık 22 dereceye kadar düşürdük. Hava da şu an 22 derece. Buralara dışarıya getirmemiz lazım. Onlar için şu an bölme hazırlığı yapıyoruz. Tel getirdik sabah. Bu ızgaralı telden yapacağız inşallah bölmeyi. Bu direkleri çakacağız traktörün kepçesiyle. Zeki az önce yanımdaydı. Zeki gitti. Tavukların yemi bitmiş. Yem getirmeye gitti. O gelince inşallah başlayacağız. O direkleri kepçeyle bastıracağız. Bunları bağlayacağız. Burada bir tel boyu kadar uzatacağız. Şuraya kadar getireceğiz. Şuradan, şu köşeden geleceğiz. Şuraya kadar bir tel boyu böyle devam edeceğiz. Üstünü de kapatacağız. Kuşlar zarar veriyor. Bu saksanlar gelip civcivlerin kafasını yiyor. Ondan kurtulmak için ince bir tel var. Vallahi yetersizdir bu ama bakalım, Zeki dedi üniversitenin bir yerinde bir hurdanın içinde var. Bunu kullanacağız. Katlı duruyor. İnşallah parça parça kullanıp kuşların önünü keseriz. Daha sonra kuş filesi alacağız. Komple üstüne atacağız. Buradan bir birim bölme yapacağız. Bir tel birimi 2,5 metre. Şuradan bu iki, burası çok düzensiz. Kışın acil bir şekilde Zeki yapmıştı. Bunu yıkacağız inşallah. Daha düzgün, daha temiz yapacağız. Paket gibi olacak. Şuradan bizim yeni bu seneki civcivler burada büyüyecekler. Yani ben onların ana kucağına kreş diyorum. Şeye de şu an gelecekleri yerde ortaokul. Ortaokula getireceğiz inşallah. Ortaokul, lise burada öğrenimlerini görecekler. Ondan sonra üniversite, yüksek lisans. Sonra yumurtaya başlayacaklar. <laughs> Böyle değişik bir bakış açım var üniversitede çalıştığımız için. Üniversite tabirleriyle gidiyoruz. Burada mezun edeceğiz civcivleri. Geçen sene mezun ettiklerimiz var burada. Bizim tavukları tanıyanlar bilir. Tavukları bir göstereyim. Geçen sene mezun ettiklerimiz şu an yumurtluyorlar. Horozlarını kestik kışın. Tavuklar da bize yumurtluyor. Horozlarından iki tane bıraktım. Hoşuma giden. Arkadaşlar şu kırmızı. Şuradaki bu geçen senenin bizim makina civcivi. Şu da civcivdi ama makina değil. Köyden birisi getirdi bize verdi, büyüttük. Odur. Ondan sonra Nerede bizim? Şu horoz var. Makina. Şu Red Island. Benim canım horozum. Bu bizim makina. Mezun oldu. Şu an doktorasını yapıyor bu. <laughs> Doktorasını yapıyor. Ondan sonra burada yumurta kırmışlar. O kenara yumurtlamayı nasıl becerdiniz onu hiç bilmiyorum. Bayağıdır uğramıyorum. Bunların huyu şeyi değişmiş. Bunları iyi bir eğitime almam gerekiyor. Bakalım. Tavuklar bu şekil. Sulukları montaj etmiştik. Montaj videosunu izleyenler hatırlar. Suluklar o biçim çalışıyor. Bu suluktan alın kendinize. Ucuzdur, şeydir. Harika bir şey. Ömürlüktür. Hiçbir şekilde ne kırılma ne sızdırma olmamış. Çok güzel çalışıyor. Şurada gurka yatan tavuk var. Onların hepsini halledeceğim. Bayağıdır, bir haftadır işe gelmiyorum. Zeki idare ediyor buraları. Adnan gene performansı aynı. Adnan ne yapıyorsun Adnan? Adno. Hoppa geri valla. Sen benim kızımı döversin ha? Benim kızımı dövmüştü Adno'yu. İşimiz bitince onu keseceğiz. Kızıma yedireceğim. Öcünü alsın. Bunu güzel bir fırın yapacağız. <laughs> Böyle arkadaşlar, videoyu burada durdurayım. Kesip kesip bağlayacağım. Videoyu birbirine şey yapacağım. Uzun bir güzel bir video olacak. Canınız sıkılmaz inşallah. İzlersiniz. Burada tripodu getirip şeyi ayarlayayım. Çakma işlemi falan nasıl yapıyoruz? Onları görürsünüz en azından.
Civcivlerimizi görmüştünüz. Yine de biz baştan anlatalım arkadaşlar. Bu civcivlerimiz yaklaşık 20 gündür. 20 günlük civcivler. Makineden çıkardık. Kendi tavuklarımızın yumurtaları. Civcivler çıktı. Bir 50 tane falan attık arkadaşın makinasına. 30 tane çıktı. Dölsüz fazlaydı. Bunlar çıktı. Büyüttük Allah'ın izniyle. İyi bir yem verdik bunlara. Civciv büyütme yemi. Ondan sonra sulukların yerleri çok dar. Bir türlü imkan bulup daha büyük bir ana kucağı yapamadık. Bugün mezun oluyorlar. Bunların kreşiydi bu. Öyle tabir ediyorum ben. Kreşte mezun oluyorlar. Mezuniyet törenidir yani şu an. Giyinmişler, süslenmişler. Onlara çok harika bir yer yaptık. Birazdan oraya geçeceğim. Oranın şeyini de siz görün yani. Bu ana kucağından civciv nereye çıkması lazım. Telden şey yaptık, kafes yaptık. Etrafına ince tel, 1 milim deliği, yani 1 santim delik genişliği olan teli kullandık. O telden komple kapattık ki bu saksan falan gelip zarar vermesin. Dıştan gelen kuşlar, ben hayvana aşı yapmamışım mesela. Şu an dörtlü karma yapmam gerekiyor. Yapmadım. İnşallah bir 2-3 gün sonra gelip dörtlü karmayı yapacağım. Birkaç tane periyodik aşı var, onları yapmam gerekiyor.
O aşıları da yaptıktan sonra inşallah Allah'ın izniyle civcivlerimizi görüyorsunuz. Sağlıklarını, şeylerini. Küçücüklerdi, şimdi büyüdüler. Kocaman oldular. Dışarıda daha güzel gözükecek. Camı kirletmişler. Şu an bir posta daha civcivimiz geliyor. Yarın değil, ondan sonraki inşallah civcivler gelecek buraya. Ana kucağının boşalması lazım. Zeki ile birlikte 2 gündür orada güzel bir ortaokul yaptık bunlara. Ana kucağının sonraki adımı. Direkt tavukların içine karıştırmamanız gerekiyor. Tavuklar hem dövüyor hem de kayıp fazla olur. Onları ayrı bir bölme yapıp orada bir ay falan baktıktan sonra da artık tavuk oluyorlar. 20 günlük civcivlerimiz. Yani büyümesini falan bakarsanız suları önünde. Ana kucağından biraz bahsedelim. Ana kucağa termostat bağlamışız. Gazlı termostat. İlk gün çıktıklarında 35 santigrat derece sıcaklık istiyor civciv. Yani civcivleriniz ölüyorsa büyük ihtimalle soğuktan ölüyorlar. Anneleri olmadığı için anne sıcaklığına ihtiyaç duyuyorlar. O ihtiyacı da biz termostatla, ısıyla karşılıyoruz. Isıtıcı kablo kullandık. Havalandırması falan ayarını yapmanız gerekiyor. Alttan punch'la biz şuradan delik açtık. Buradan temiz hava girişi. Arka taraftan da kirli hava çıkışı var. Şuradan da bizim kirli hava çıkışımız var. Oradan sıcak giriyor, buradan soğuk giriyor, buradan sıcak çıkıyor. Şu an ısı geliyor. Hatta durun size bunu görsel, somut olarak da göstereyim. Nasıl üflediğini görün. Durun çakmağın gazını biraz açayım. Bakın arkadaşlar, çakmağın gazını görüyorsunuz. Buraya geldiğinde burada müthiş bir üfleme var. Çakmağın tüpü iyi değil. Şurada oradan soğuk giriyor, buradan sıcak pis hava çıkıyor. O havalandırmaya çok dikkat etmeniz lazım. Tavuk için oksijen her şeydir. Oksijene çok önem vermeniz gerekiyor. Alt tablası yani yaptıysanız böyle tabla yapın. Pisliğini bu şekilde çekip temizleyip tekrar getirip takabilirsiniz. Yerleri dardır. Şu an mezun edeceğiz inşallah. Videonun devamını bağlayacağım. Öbür yerde de göstereyim size. Ya Allah bismillah. 1. Toprağa ilk temasları. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27'si özeldir. 28, 29. 30 değilmiş, 29'muş. Bu bizim gri horozun yavrusu.
Tele bakın.
Evet. Ekene tutmuş. Zeki
Hayırlı olsun civcivlerin yeni yeri.
mutlu bir şeyin sonu. <laughs>
Mezuniyet töreni yapmadı.
Mezuniyet töreni kep atmayı yaptılar. Cübbe giymediler. <laughs> Olsun, anaokulu mezuniyeti böyle olsun yani. Türkiye'de artık şeyini çıkarmışlar. Ana kucağından çıkardık arkadaşlar civcivleri. Getirdik onları yaptığımız yer. Yani bu kral şeyinde bu yok.
Kıl çadır.
Kıl çadır. Kıl çadırla üstünü kapattık. Hem serin oluyor hem güzel oluyor. Bu bizim yeşil ızgara tellerden yaptık. İnce 1 milim telle de komple kapattık ki kuş veya başka zararlı girmesin. Yemlikleri şurada. Sulukları hat çektik kümesten. Eskisi gibi böyle gel doldur, su kirlendi, su şey oldu derdi yok. Bizim bu şekil temiz. Bir iki zorlanacaklar ama alıştılar mı keyifleri yerine gelecek. Civcivler böyle. Yaklaşık 20 günlükler. Tüyleri çıkmış, kendilerini kapatmışlar. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Zemine, toprağa ilk defa temas ediyorlar.
Evet.
Acemilik çekiyorlar. Bak, bak. Bak, tehlike gördüm diyor bak. O tehlike gördüm sesidir. Burada bir tehlike var. Yılan falan, zararlı kuş gördüler mi o sesi çıkarıyorlar. Şöyle tünek yaptık onlara. İlkin bu aşağıları kullanırlar. Sonra biraz büyüdüler mi o üst iki çıta onların son şeyi olacak, yeri olacak. Valla 2 gündür burada uğraşıyoruz bununla. Şey diyor ya, yaptım olacak. <laughs> Ali Ağaoğlu muydu? Bizimki de aynı o mevzu. Yaptık, çabaladık Zeki ile. Bayağıdır bunun hesabını kitabını yapmıştık. Ama en sonunda oturttuk, uygulamaya döktük. İnşallah diyorum Allah'ın izniyle bir sorun olmaz. Bunu böyle birebir devam ettireceğiz değil Zeki?
Evet.
Onların koşu yolu olacak. Acil şeydi, bayramdı. Doğru düzgün ne akrabayla bayramlaşabildik ne bir şey yapabildik. Zeki sağ olsun bayramın birinci gününden beri buradadır.
Ben daha gitmemişim bayağı.
Bayram falan görmedi. Hani ben ikinci, üçüncü gününde anca gelebildim Zeki'ye yardıma. Bayram olduğu için anca elimizden bu geldi ama yine de diyorum çok güzel.
Modüler zaten devam edeceğiz kolayca.
Hayvan refahı için harika bir şey. Uğraştırdı bizi ama değdi. Hele keyiflerine.
Bak bak. Bir iki tanesi kendilerini çok akıllı sanıyor. Annelik şeyine bürünmüşler. Hemen tehlike sesi çıkarıyorlar. İki tane gri var. Bu beyazlar sanırsam Adnan'ın çocuklarıdır.
Olabilir.
Adnan iyi çalışmış. Keyifleri yerinde daha artık.
Adnan sadece bizi dövmüyormuş.
<laughs> Çalışıyormuş yani. Mahremiymiş orası. Neyse, video bu kadar. Bunları birleştirip size sunacağım. Size bakın hele, hoşunuza gitti mi bu tavuk kümesi?